Yağ,
Her şey çok pahalı.
bir paket makarna,
Abi sen alışveriş yapıyorsun değil mi?
2,5 kilo pirinç.
Dün 35 gördüm, bugün 33.90, arada bir fark var. Büyük fark. Nasıl almayayım ki?
Kumbaraya gider o 1 lira.
Ben yağmalayacağım bunu şimdi.
Asgari ücrete zam gelmeden market fiyatlarına zam geldi bile. Öyle ki son haftalarda pek çok ürünün fiyatı değişti, zamlandı. Vatandaş da hesabında maaşına gelen zammı göremeden etiketlerdeki zammı gördü.
Nasıl olacak? Halkı zorlayacak. Bakalım ne olacak?
Şimdi 700 lira bıraktım geldim.
Ne var içinde?
Daha da alacaklarım var yani. Daha zam almadım ya, ben emekliyim.
Yoğurt var, pirinç var, un var, Türk kahvesi, tuvalet kağıdı.
Bu da var. Daha da akşama kadar yani 1000 liraya geçer.
Bırakın da dolma yapacağım. 75 lira kabak, 60 lira biber.
Dur ya dur.
Siz niye gülüyorsunuz efendim?
Konuşuyoruz ya.
Tamam hadi boş.
Şimdi tek tek marketteki fiyatlara bakın.